Selam arkadaşlar. Bu parça aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmak için yazılmıştır demiş soru kökümüz. Şair diye adlandırılan kişiyi şiir yazan fert olarak değerlendirmek büyük bir hatadır. Şairlik sıfatını şiir yazan kişiye yakıştırmak bizim sınıflandırma yapmamızı kolaylaştırır elbette. Lakin onu şair yapan şeyin ne olduğuna dair bir görüş ortaya konmamış olur. Sadece şiir yazana şair demek olayı küçümseyen bir pencereden ele almaya sebep oluyor. Şiir hükmedilen değil, hükmedendir aslında. Şiir şair için bir amaç değil, ulaşılan bir sondur. Bunu özümseyebilirsek şiir ve şair değerlendirmesine daha objektif ve yaraşır bir açıdan bakabiliriz demiş. Aslında çok net bir şekilde iki yerde sadece şiir yazana şair demek olayı küçümseyen bir pencereden ele almaya sebep oluyor diyerek sadece şiir yazdığı için birine şair ünvanını, şair e, kimliğini vermek, e, vermemek gerekir görüşünde yazarımız. Karşı çıktığı da budur. Hemen bakalım. Şiir yazan kişi şiiri bir amaç olarak görür. Evet, arada bir amaç değil sonuçtur gibi bir ifade var ama asıl karşı çıktığımız bu değil. Deneyim ve yoğun çalışma ile şair olunabilir. Belki altta yatan metin olarak ulaşılabilir belki ama dediğimiz gibi bu da değil. Şiir yazan her kişi şair kabul edilir. İşte karşı çıktığımız burada sanki. Ülkemize şiire ve şaire oldukça önem verilir. Bununla ilgili bir söz konusu yok. Edebi eserleri sınıflandırmada yetersiz kalınmıştır. Herhangi bir tasnif sorunumuz yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir deriz. Sevgili arkadaşlar, bu parça aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmak için yazılmıştır, kaleme alınmıştır? Parçamız neden memnun değil, neye karşı çıkıyor görelim. Günümüz gençleri arasında yaygın bir inanış var. Bu inanışa göre sanatçının başarısı onun medyatik oluşuyla, popülerliğiyle doğrudan ilgili. Gazete ve televizyonda ne denli boy gösterilirse o kadar başarılı olunacak mı, olunacak demekmiş. Açıkçası sanata ve sanatçıya bundan daha büyük haksızlık yapılabilir miydi bilmiyorum. Günümüz gençlerinin dillerinden düşürmediği yeni nesil sanatçıları her türlü medya organında görüyoruz diye halk ozanlarımızı hiçe mi sayacağız bu anlayışa göre?
Arkadaşlar neye karşı çıkıyor? Medyada sürekli yeni nesil sanatçıların e, yer alması ve dolayısıyla da günümüz gençlerinin bu sanatçılara e, rağbeti, e, onları e, sanatçı olarak görmesi ve onlara e, değer veriyor olması, sürekli onların gazete ve televizyonda boy gösteriyor olması e, yazarımızın karşı çıktığı. Çünkü bunun altında değerli halk ozanlarımızın, muhtemelen onun tabiriyle asıl sanatçıların geri planda kalması rahatsız ediyor yazarımızı. Bakalım arkadaşlar seçeneklere. Gençlerimiz ve medyamız gerçek sanatçılara gereken değeri ve özeni göstermektedir. Arkadaşlar göstermekte midir? Yani bu cümleye karşı çıkıyor diyebilir miyiz metnimiz? Kesinlikle diyebiliriz. O yüzden noktamızı koyduk. Çünkü hangisine karşı çıkmak için yazılmıştır dedi. Gençlerimiz ve medyamız gerçek sanatçılara gereken değeri ve özeni göstermektedir. Tam tersi göstermiyor ve yukarıda da buna karşılık e, bir sitem, bir karşı çıkış, bir e, dikkat çekme çabası var. Muhtemel cevabımız dedik. Yine de bakacağız tabii ki diğerlerine. Medyadan uzak olan sanatçılar başarısız olur ve unutulmaya yüz tutar. Birazcık olan o galiba ama buna bir karşı çıkış yok. Sanatçının popülerliğiyle kalıcılığı paralel olarak görülür. Hayır, tabii ki böyle bir vurgu da yok ya da buna karşı çıkış yok. Belirli bir yetkinliğe ulaşmamış sanatçılar çeşitli kıs- kıstaslara göre başarılı gösterilir. Evet, buna bunu buna dikkat çekiyor zaten. Medya büyük sanatçılara gereken önemi vererek görevini yapmaktadır. Aslında buna da karşı çıkıyor arkadaşlar. Ama A seçeneğinde küçücük bir farkla daha kapsayıcılık görüyoruz dikkat ederseniz. Gençlerimiz ve medyamız gerçek sanatçılara gereken değeri ve özeni göstermektedir. Ama altta dedi ki medya büyük sanatçılara gereken önemi vererek görevini yapmaktadır. Dolayısıyla gençleri buraya katmadığı için ve medyanın baktığınız zaman böyle bir görevinin olup olmadığı da tartışmalı e, bir durumdur dediği, diyebileceğimiz için E seçeneğini eleriz ama güçlü bir çeldirici olarak tabii ki not aldık. Fakat cevabımız Adana seçeneğidir deriz. Gönül rahatlığıyla daha kapsayıcı olduğu için. Sevgili arkadaşlar, bu parça aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmak için yazılmıştır? Soru tipimizdeyiz yine.
Hemen okuyalım. Turistik olmayan mekanlarda gezerken birden gözüme mağazaların cam mekanlarındaki İngilizce yazılar takılıyor. Welcome, sale gibi. Şükür ki İngilizce yıllarında hazırlık okumuş bir insanım. Yoksa bu Türkçe tabelaları nasıl anlayabilirdim? Arkadaşlar tabii ki biliyoruz hepimiz dil bilgisinden. Parantez içinde verilen ünlem bir önceki ifadenin aslında tam tersini kasteder. Yoksa bu Türkçe tabelaları nasıl anlayabilirim dediğinde ortada Türkçeden eser yok demek istemektedir yazarımız. Biraz ilerliyorum yolda, Rent a Car yazısı olan bir dükkan. Ve gerçekten bir kez daha şükrediyorum anneye, babama, okuduğum okula. İngilizce öğrenmeseydim bu Türkçe, yine parantez içinde bir ünlem, bildirileri nasıl anlardım? Evet, tek bir Türkçe açıklama yok tabelalarda diyerek aslında asıl vurgulamak istediği ifadeyi belirtti. Burada dikkat çeken birkaç nokta var arkadaşlar. Sürekli İngilizce, yabancı kelimelerin, yabancı sözcüklerin tercih edilmesi, hiçbir şekilde tek bir Türkçe açıklamanın yer almaması. Bu bir yere kadar anlaşılabilir. Nereye kadar arkadaşlar? Turistik bir bölgedesinizdir. Turistlerin çokça rağbet ettiği bir bölgedesinizdir. Kabul edilir elbette. Ancak yukarıda bunu da belirtti yazarımız. Turistik olmayan mekanlarda, yani orada turist akını yok ya da turist e, e, ne diyelim potansiyeli yok ve bu buna rağmen bizim maalesef bir e, yabancı dil kullanma eğilimimiz var. Yazarımız buna karşı çıkmakta. Arayalım doğru seçeneği arkadaşlar. Çocuklarımıza yeterli yabancı dil eğitimi alakası yok tabii ki. Yabancı dillerden alınan kelimeler Türkçe karşılıklarının yerine geçmiştir. Yabancı dillerden alınan kelimeler Türkçe karşılıklarının yerine geçmiştir ve buna karşı çıkmakta mıdır? Arkadaşlar tabelalarda belki evet ama şöyle de bir durum var. Biz yabancı dillerden bu kelimeleri alıp işte Türk Dil Kurumu sözlüğüne eklemedik. Burada alınan ifadeler ya da alınan kelimeler demesi de yanlış. Türkçe karşılıklarının yerine geçmiştir gibi genel böyle toplumsal düzeyde bir çıkarım yapması da yanlış. Muhtemelen o yüzden bunu da eledik. İnsanlarımızın yabancı dil öğrenme hevesi yoktur. Bunun yabancı dil öğrenmek öğrenmemekte bir durumluğu yok. Turistik olmayan yerlerde İngilizce kullanılmaktadır. Evet, buna karşı çıkıyor yazarımız. Şöyle bir noktamızı koyalım. İngilizce hayranlığından Türkçe kavramlar ihmal edilmektedir. Arkadaşlar o noktayı iptal edelim. Neden? Çünkü turistik olmayan yerlerde İngilizce kullanılmaktadır. Tamam. Ama daha genele baktığımızda asıl karşı çıktığımız İngilizce hayranlığından Türkçe kavramların ihmal edilmesi. Ne demişti? Tek bir Türkçe açıklama o tabelalarda yok demişti. Hem de turistik olmayan bir yerde. Dolayısıyla Genel anlamda daha belirleyici, daha belirgin olduğu için cevaba E seçeneği demeliyiz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu parça aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmak için kaleme alınmıştır, yazılmıştır sorusuyla beraberiz. Tamamen tüketici bir toplum olduk çıktık. Bir takım kaygılardan dolayı üretimi ayağa düşürüyoruz. Amaçları ceplerini doldurmak olanlar, ürünü güzelleştirmek ve kalite yanlısı olmaktan ziyade müşteri memnuniyetini hiç düşünmeden nasıl az emek ve çok parayla ka- kâra geçerim derdinde. Güzel vatanımızın bize sunduğu imkanlar bu bilinçsiz ve meslek adabı olmayan kişilerin tek elinde oldukça üretimin hak ettiği yeri bulmadığı, ihracatın önemsenmediği ama ithale ciddi yatırımların yapıldığı bir duruma mahkum kalacağız demiş. Arkadaşlar başta tüketici bir toplum olmamız ve meslek adabı olmayan, meslek hakkında e, vatansever bir çizgide hareket etmeyen, tek derdinin çok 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 daha fazla kar olduğunu belirttiği insan tipini eleştirdi, evet. Ama sonrasında bununla beraber oluşan ne yaptı? Ee, üretimin hak ettiği yeri bulmadığı, ihracatın önemsenmediği ama buna karşın ithale çok ciddi yatırımların yapıldığı bir duruma mahkum kalacağız diyerek daha büyük bir tehlikenin de aslında dikkatini çekmiş olduğu yazarımız. Bakalım seçeneklere. İthalat ve ihracat dengesi sağlanamamaktadır. Evet, bu var belki ama tek derdi bu mu ya da bu kadar sabit bir şey mi? Elerken yine de soru işaretini oraya bırakmakta fayda var. Üretim ve üretici gerekli koşullarda gerekli kurallarla ilerlememektedir. Arkadaşlar daha belirgin mi acaba? Hem üretici, üretici ne yapıyordu? İşte daha fazla para, daha fazla e, kar peşindeydi. E bu, bununla beraber üretim süreci de gereken koşullarda ve gerekli kurallarla ilerlemiyordu. Şunu sanki eleyebiliriz artık. Bu daha belirgin bir seçenek olarak oldu. Üretim ve tüketim dengesizliği ihracatı engellemektedir. Arkadaşlar bakın aslında neredeyse hemen hemen A ve C aynı şeyden yakınıyor. İthalat ve ihracat dengesi sağlanamaktadır. Burada da üretim tüketim dengesi ihracatı engellemektedir. Ülke olarak üretimimiz ihtiyacı karşılamamaktadır. Arkadaşlar üretimimiz bizim ihtiyacımızı karşılamıyor. O yüzden ithal ediyoruz gibi bir vurgu yoktu. Üreticiler dış ülkelerle daha karlı anlaşmalar yapmaktadır. Arkadaşlar buna dair de bir bilgimiz yok. Dolayısıyla cevabımız üretim ve üreticinin gerekli koşullarda ve gerekli kurallarla ilerlememesidir. Ve yazarımız da bu ilerlemeyişe e, karşı çıkmak için bu parçayı kaleme almıştır deriz.